Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok basit ve pratik, ani gelen misafirlerinize hazırlayabileceğiniz bir tatlı tarifi paylaşacağım. Öncelikle bir paket bisküvimizi alıyoruz ve bir kabın içerisindeki sütümüze bandırıyoruz ve sırasıyla diziyoruz. Daha sonra 2 adet yumurta, 3 yemek kaşığı şeker ile beraber çırpıyoruz. Daha sonra 500 milim sütümüzü ekliyoruz ve güzelce çırpıyoruz. Yine 3 yemek kaşığı mısır nişastamızı ekliyoruz ve topaklanmaması için çırpıyoruz. Bir paket vanilyamızı da ekledikten sonra artık ocağa alıyoruz ve orta ateşte yavaş yavaş karıştırarak pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir kıvam aldı. Daha sonra muhallebimiz hafif ılıdıktan sonra bir su bardağı yoğurdumuzu da ekliyoruz ve çırpmaya devam ediyoruz. Dizmiş olduğumuz bisküvilerimizin üzerine döküyoruz. Ve tekrar üzerine süte bandırmış olduğumuz bisküvilerimizi sıra sıra diziyoruz. Daha sonra yine 3 yemek kaşığı şeker, 3 yemek kaşığı kakaomuzu güzelce karıştırıyoruz bir tencerenin içerisinde. Ve bir su bardağından çok az sütümüzü ilave ederek çırpıyoruz. Tamamen içinde şekerin dağıldığına, eridiğine emin olduktan sonra yine bir yemek kaşığı mısır nişastasını içine ekliyoruz ve çırpıyoruz ve ocağımıza alıyoruz.
Koyu bir kıvam alana kadar pişiriyoruz ve ocağımızın altını kapatıyoruz. Kapattıktan sonra 2 kaşık kadar tereyağımızı içerisine ekliyoruz ve onu da çırpıcıyla eritene kadar çırpıyoruz. Sosumuz hazır ve onu bisküvilerimizin üzerine döküyoruz. Ve tatlımızı buzdolabına atıyoruz. 1-2 saat dinlendirdikten sonra üzerine Hindistan cevizi serperek servise hazırlıyoruz. Gördüğünüz gibi çok pratik bir tatlı oldu. Sizin de ani gelen misafirlerinize çabucak hazırlayabileceğiniz bir tatlı oldu. Sizin de paylaşmak istediğiniz tarifleriniz veya yorumlarınız, püf noktalarınız varsa onları da yorum kısmında bizlerle paylaşabilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayınız. Şimdiden hepinize afiyet olsun.